Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ebu Hureyre radıyallahu anhu anlatıyor bize. Kale, kâme fîne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yevmen fezekerel gulûle feazzamahu ve azzame emreh thumme kâl la ulfiyenna yeci'u ahadukum yevmel kıyameti ala rakabeti ba'irun lehu rugâ feyekulu ya Resulallah aghithni feakulu la emliku leke şey'en kad eblagtuk. Bir gün Allah Resulü Aleyhisselam bizim aramızda ayağa kalktı ve haksız kazanç elde etmek hakkında konuştu. Haksız kazancın ne kadar büyük ve tehlikeli bir iş olduğunu anlattı. Buyurdu ki, hiçbirinizin kıyamet günü omuzunda böğüren bir deveyle gelip de ya Resulallah bana yardım et dediğini görmeyeyim. Ben de o zaman şöyle derim, senin için elimden hiçbir şey gelmiyor, ben sana söylemiştim. La ulfiyenne yeci'u ahadukum yevmel kıyameti ala rakabetihi şatun lehu thuga feyekulu ya Resulallah aghithni feyekulu la emliku leke şey'en kad eblagtuk. Hiçbirinizin kıyamet günü omuzunda meleyen bir koyunla gelip de ya Resulallah bana yardım et dediğini görmeyeyim. Ben de o zaman şöyle derim. Ben de o zaman şöyle derim. Senin için elimden hiçbir şey gelmiyor. Ben sana söylemiştim. La ulfiyenne ahadukum yeci'u yevmel kıyameti ala rakabetihi ferasun lehu hamhametun feyekulu ya Resulallah aghithni feakulu la emliku leke şey'en kad eblagtuk. Efendimiz Aleyhisselam hiçbirinizin kıyamet günü omuzunda kişniyen bir atla gelip de ya Resulallah bana yardım et dediğini görmeyeyim. Ben de o zaman şöyle derim, senin için elimden gelen hiçbir şey gelmiyor, ben sana söylemiştim. La ulfiyenne yeci'u ahadukum yevmel kıyameti ala rakabetihi nefsun leha siyah feyekulu ya Resulallah agisni feakulu la emliku leke şey'en kad eblagtuk. Hiçbirinizin kıyamet günü omuzunda feryat eden bir canla gelip de ya Resulallah bana yardım et dediğini görmeyeyim. Ben de o zaman şöyle derim, senin için elimden hiçbir şey gelmiyor, ben sana söylemiştim. La ulfiyenne yeci'u ahadukum yevmel kıyameti ala rakabetihi rika'un tehfiku feyekulu ya Resulallah agisni feyekulu la emliku leke şey'en kad eblagtuk.
Hiçbirinizin kıyamet günü omuzunda dalgalanan bir kıyafetle gelip de ya Resulallah bana yardım et dediğini görmeyeyim. Ben de o zaman şöyle derim: senin için elimden hiçbir şey gelmiyor, ben sana söylemiştim. La ulfiyenne yeci'u ahadukum yevmel kıyameti ala rakabetihi samitun feyekulu ya Resulallah aghithni feyekulu la emliku leke şey'en kad eblagtuk. Hiçbirinizin kıyamet günü omuzunda sesi çıkmayan para veya nesnelerle gelip gelip de ya Resulallah bana yardım et dediğini görmeyeyim. Ben de o zaman şöyle derim: senin için elimden hiçbir şey gelmiyor, ben sana söylemiştim. Bu hadisimizi Ahmet bin Hanbel Müsned'inde, Buhari Müslim'de sahihlerinde rivayet ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani ganimet mallarından aşırılan şeyleri teker teker saydı Efendimiz aleyhisselam. Çünkü bu ganimet mallarından koyun da çalınabilir, deve de çalınabilir, işte bir at da çalınabilir ya da herhangi bir altın, gümüş de para da çalınabilir. Efendimiz aleyhisselam teker teker bunları zikretti ki sahabe-i kiram bu konuda bir yanlışlık yapmasınlar. Hatta bir savaşta sahabeden bir tanesi bir kadife çalmış ve bunu da hatta iftira edilmiş, dedikodu yapılmış. Onun üzerine Efendimiz Aleyhisselam araştırıyor, araştırmalarını emrediyor ve o bir tanesinin ölen birinin yanında bulunuyor. Efendimiz Aleyhisselam özellikle bu konuda bizleri uyarıyor. Önceki ümmetlerde ganimetler helal değildi. Onlar döneminde ganimet bir yerde toplanır, gökten bir ateş gelir ve onun hepsini alır, yakardı. Ama daha sonradan bu ümmete ganimet helal kılındı. Ganimet ne zaman alınır? Ganimet oranın komutanı, emiri ya da devlet başkanı taksim ettikten sonra alınabilir. Ondan öncesi haramdır. Ama ondan sonra zaten taksim edilmişse en helal kazançtır ganimet. Onda bir sakınca yok. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabiinat ve tabi kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.